Hadi bir Valencia be.
Valencia. <laughs> Bak bak nasıl gaza gelmiş Fatih abi. <laughs>
Hayır. Çok güzel çalımladı. İndir. Hadi be.
Oliveira. Şimdi Sacha Boey.
Boey.
Rashica. Milot Rashica aldı topu, kendi gitti Rashica.
He continues his run.
Rashica yaptı ortayı.
Crossed into the penalty area.
Kerem yükseldi, olmadı.
Well, the problem not completely solved.
Dubois indirdi. Icardi!
Oh, majestic finish!
Mauro Icardi çıktı sahneye.
He's going to be rightly proud of that moment.
Start geldi Fatih ama bir dakika ya, ben burada müzik açacaktım. Fatih abi şu an bizim e, golümüzü yedi. Start'a basarak golümüzü yedi. Yazıklar olsun diyoruz. Gol sevincimizi yedi. Bu resmen bir darbedir. Canı sağ olsun, ne diyelim yani. Icardi golü attı.
Çok saçma bir gol.
Ne? Saçma mı? Bir dakika, bir sessizlik. Bir ömür böyle. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yerim. Buralar sayende yok şikayet.
Magnificent!
Icardi'nin golü tekrar ekranlarda. Abi yalnız ya şuna saçma gol diyorsun.
Well, just look at this. Magnificent agility, perfect
Gözünü seveyim ya.
Hayır, o pasın oraya gitmesi saçma.
timing, and great connection. What a goal that is.
Adam yarım voley yapıştırmış ya. Tam bir golcü ya.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Zaniolo.
Diego Rossi.
Ben de start'a basacağım. Bir hamle ben de yapmak istiyorum.
Well, doesn't have to do it on his own.
Offside. Hoca offside.
Really vital
Ulan Abdülkerim.
Ya offside diye benim dikkatimi dağıtıyorsun ya.
interception here.
<laughs>
Allah Allah. Oynayacağım oyunu da oynayamıyorum ondan sonra.
Icardi.
Torreira.
Değil işte offside. Offside olsa verir hoca.
Ama ben offside gördüm abi ya. <laughs> Rashica aldı topu önüne. Milot Rashica.
Well, no stopping him.
Çekti topu Rashica. Sacha Boey direkten döndü.
And he takes on the shot. Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
<laughs> Muhteşem bir şut.
Well, they can keep possession now.
Muhteşem bir şut. Top direkten geri döndü.
Well, for a second, I thought that was gonna seal it. Still enough time for an equaliser here, though.
Hayır, hayır. Dubu az siktir.
And with that, the attack fizzles out.
Çok kötü yerde kaybettik. Ceza sahası. Hayır, aman, aman penaltı vermeyelim.
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Alın lan şu topu.
Well, a top-notch piece of defensive judgment.
Nelson. Oh, oh. Şimdi Zaniolo attı çalımı. Zaniolo bir çalım da attı yerde. Zaniolo. Müthiş bir topçu Zaniolo. Ah, ah, çok yoruldum. Gerçekten yoruldum falan. <laughs> Ay.
Hep ya.
Ay. Ay. Ay.
Bir dakika kalmış.
Defans, herkes defans, herkes defans. <laughs> Ah, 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 ah. Evet artık defansa yatıyor Galatasaray. seksen yedinci dakika. Maç hiç durmadı yani, en fazla on saniye falan uzaması lazım.
A foul it most certainly was. Free kick given.
Galatasaray'da oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Icardi çıktı, Gomis oyunda. Sacha Boey. üç kişi bastı. Muslera'ya döndü. Bu ne abi, kime atacağız?
Sergio Oliveira.
Çok güzel bir atak başlangıcı.
And the electronic boards a little.
Sacha Boey. Şimdi Yunus.
He's in here.
Yunus top aldı. Yunus Akgün. Yunus Akgün.
Oh, it's in! And that might be the goal that clinches it for them.
Yunus attı, maçı bitirdi.
No looking back now, surely.
Galatasaray Fenerbahçe önünde üç bir önde. Yunus'un golü. Fatih abi yıkılıyor. Fatih abi yıkılıyor.
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision. It's inch perfect, and there's certainly no doubt about the
Kaç kaç oldu ya?
üç bir önde Galatasaray.
finish. Really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Fenerbahçe artık otobüse bindi. O hoca ne oluyor ya?
The referee blows for full time.
Ve maç bitti.
It ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
Teşekkürler Fatih abi.
Well, Derek, it was fairly comfortable in the end because they were tactically superior,
Teşekkürler Utku.
Güzel bir maçtı.
had better individuals, and were
Yani söz
Geldi.
always a threat going forward.
konusu Galatasaray olunca biraz kendimizi fazla kaptırıyoruz.
It was a really good performance and a good result as well.
Kusura bakma abi.